Bir ışık senidir, sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Türk ordusunun İzmir'i alarak kesin zaferini ilan ettiği 9 Eylül 1922 yılından bir yıl sonra kurulan ve sadece bağımsızlığımızı kazanan değil, demokrasimizi de inşa edecek olan Baba Ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102. kuruluş yıl dönümü Bodrum İlçe Örgütü adına büyük bir gurur ve mutlulukla kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi uçurum kenarında yıkık bir ülkeden bugün de örneklerini gördüğümüz türlü düşmanlarla yıllarca süren mücadelelerden sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni bir devletin varoluşu ve bunları başarmak için aralıksız süren çağdaş devrimlerle benzersiz bir değerin oluşum hikayesidir. İşte nice badireler atlatan ve nice engelleri aşan bir ulusun imkansızı başarırken onunla büyüyen, onunla dirençli hale gelen kurucu ve fikri partisinin özgeçmişi aynı yaşta olduğu genç Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu nedenle gurur duymalıyız ki her zaman umudu büyüten, karanlığa karşı aydınlık olan bir geleneğin mirasçılarıyız. Ve bu mirası bizi yeniden halkın iktidarına taşıyacak olan en büyük gücümüzdür. Türlü entrikalarla bitmek bilmeyen partimize yönelik organize saldırıların arkasındaki korkunun bir nedeni de budur. Değerli partiler, günümüz iktidarının son yıllarda bizi bir arada tutan ortak değerler yerine her türlü ayrışmayı kendi çıkarları uğruna bir fırsat gibi kullanması karşısında Büyük Atatürk'ün 9 Eylül 1935 Parti Kurultayı'ndaki şu sözlerine dikkatinizi çekmek isterim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin esas düşünce ve dileği vatandaşları her türlü aylıktan korumak, onları kendileri ve büyük Türk ulusu için faydalı kılmaktır. Tam 90 yıl önce söylenen bu sözlerin boşuna söylenmediğini, günümüzde tüm olan bitenin perde arkasında Cumhuriyet'in hedef alındığını unutmamalıyız. Şundan emin olalım ki tehlike geçmiş değil. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlike altındadır. Fiilen anayasayı devre dışı bırakan tek adam rejimi bugün ikinci ağızdan yeni bir tarif yaparak Cumhurbaşkanı yardımcısı Alevi olsun, diğeri Kürt olsun söylemiyle kurum ve kuruluşlarıyla askıya alınan demokrasimizin yanında Cumhuriyet rejiminin üniter devlet yapısını tartışmaya açan çok tehlikeli bir adım daha atılmaktadır. Bugün muhalif ve partimizin yerel yönetimlerini hedef alan operasyonlar, partimizin kongre ve kurultay süreçlerine yönelik basit hukuk ihlallerinden ibaret müdahaleler olmadığını biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Değerli yurtseverler, bir yıl dönümünden öte bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz Kuvayi Milliye ruhunu yeniden hatırlamak. Cumhuriyetimize ve halkın iradesine sahip çıkmak için verdiğimiz mücadelenin 100 yıl öncesinde kadar zorlu ve haklı bir mücadele olduğunu anlatabilmek için bugün bir aradayız. Kuruluşunun 102. yılında ilk günkü aklından, cesaretinden, azminden hiçbir şey kaybetmeden Yüce Atatürk'ün izinde kimsesizlerin kimsesiz olmaya, halkın egemenliğini korumaya ant içmiş bir nesil olarak emperyalizme karşı tam bağımsız Türkiye için dün Samsun'dan İzmir'e vatan savunmasının bayrağını taşıyan Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızın anıları önünde minnetle eğilirken bugün Saraçhane'den Silivri'ye, oradan il başkanlığımıza kadar direnç gösteren, umudu büyüten tüm yoldaşları buradan saygıyla selamlıyorum. Sevgili yol arkadaşlarım, parti içi rekabetin taşındığı boyutta asla affedemeyeceğimiz şeyler yaşanmaktayken kimse bizim bu duruma sessiz kalmamızı beklemesin. Ulusa hizmet yolunda bütün varlığımızla çalışmak parti üyelerinin bulunmaz andıdır, bozulmaz andıdır. Atatürk bu sözlerle Cumhuriyet Halk Partili olmanın ne demek olduğunu altını kalın harflerle çizer. Cebren, hileyle Cumhuriyet'in ve Halkın Partisi'nin yolundan döndürmek isteyenlere kirli pazarlıklara girerek andından dönenler herhangi bir disiplin kararına gerek kalmaksızın Cumhuriyet Halk Partili değildir, asla olamazlar.
Biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri itibarsızlaştırma operasyonlarından sonra partimizin kimin yöneteceğine kadar varan operasyonlarda mesele bir kongre ya da kurultay meselesi değildir. Mesele teslim alamadıkları Türkiye Cumhuriyeti'ni teslim alabilme meselesidir. Ama biz bu cumhuriyeti onlara asla teslim etmeyeceğiz. Çünkü her birimiz biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni alamazsan Türkiye'yi alamazsın. Düşünüyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi düşerse Türkiye düşer. Ama buradan herkese ilan ediyoruz. Yağma yok. Halkın partisini hedef tahtası yapanlara, partimizi kendi çıkarı için basamak sayanlara, saray sofralarına bakıp ağzının suyu akanlara, kuytu köşelerde atama bekleyenlere, karanlığın yoluna düşmüşlere asla hiçbirimiz hiçbir Cumhuriyet Halk Partili geçit vermeyecek. Bodrum'dan Kars'a, Edirne'den Hakkari'ye kadar milyonlarca yürekli vatan evladı ülkesi için, ülkesinin geleceği için 102 yıldır, tam 102 yıldır umudu ayakta tutmak için mücadele ediyor. Değerli arkadaşlarım, evet yorulduk, yorgunluk var ama yılgınlık yok. Düşmek var ama vazgeçmek yok. Zulüm var ama boyun eğmek yok. Kuşatılmışlık var ama teslim olmak yok. İşte bu sebeple her meydandan haykırıyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değerli arkadaşlarım, 20 Eylül'de yapacağımız ilçe kongremizin de mottosu olan meydanlardan iktidara yürüyüşümüzde özgürlük, adalet ve cumhuriyet için mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Ne pahasına olursa olsun asla teslim olmayacağız.
Halk Partisi baba ocağı, Ay yıldızın gölgesinde ana kucağı. Doğu batı kuzey güney yok ayrı gayrı, sevgiyle kucaklıyor her vatandaşı. Doğu batı kuzey güney yok ayrı gayrı, sevgiyle kucaklıyor her vatandaşı.
Çok güzel olacak her şey, çok güzel olacak her şey, çok güzel. Hep başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.